Merhabalar, ben İzmir Can Hastanesi'nden Doktor Selin Aksoy Toklu. Bugün sizlerle kadınlarda üriner inkontinans yani idrar kaçırmayı konuşuyoruz. İdrar kaçırma istem dışı idrar boşalması durumudur. Genellikle idrar tutmamızı sağlayan kasların hasar görmesi veya zayıflamasına bağlı olarak gerçekleşir. Hepimizin tabii ki arada bir idrar kaçırdığı durumlar olmakta. Ancak bu sürekli hale gelirse kişilerin sosyal hayatını oldukça olumsuz etkilemektedir. Risk faktörleri olarak ileri yaş, menopozda olmak, fazla sayıda normal doğum yapmak, zor doğum öyküsü, idrar yolu enfeksiyonları, şeker hastalıkları, nörolojik bozukluklar, ilaçlar, kronik kabızlık gibi karın içi basıncını arttıran durumları sayabiliriz. Kadınlarda başlıca iki tip idrar kaçırma görmekteyiz. Birincisi stres üriner inkontinans adını verdiğimiz karın içi basıncınızı arttıran hapşırma, öksürme gibi durumlarda idrar kaçırma durumudur. İkincisi ise urge inkontinans adını verdiğimiz sıkışma tipi idrar kaçırma. Bu ise tuvaletinizin geldiğini hissedersiniz ve gidene kadar kaçırma olur. Üçüncü olarak da sayabileceğimiz bu her iki durumun beraber olması durumu mevcut. Ayırıcı tanıda önemli olan hastanın bize verdiği anamnez çok önemli. Kaçırmanızın tipi, sıklığı, şiddeti bu bizim için çok önemli. Bunlara bağlı olarak kan tahlilleri, idrar tahlilleri, idrar yolu ultrasonları ve ürodinami denen bazı özel testler yapmaktayız. Bu testlerin sonucunda ise eğer altta yatan bir sebep saptayabilirsek amacımız bu sebebi ortadan kaldırmak. İkinci olarak da Kegel egzersizlerini önermekteyiz. Kegel egzersizleri idrar tutmanızı sağlayan kasların güçlendirmesine dayanan bir egzersiz çeşidi. Bununla da eğer sorunuza çözüm olamazsak üçüncü olarak da idrar kaçırma tipinize göre ya ilaç tedavisi öneriyoruz ya da cerrahi operasyon öneriyoruz. Unutmayın, idrar kaçırma bizim kadın doğum hekimlerinin üroloji ile ortak olarak yönettiği psikolojik açıdan da desteklenmesi gereken önemli bir hastalıktır. Ve bizler Can Hastanesi olarak sizlere bu desteği vermeye hazırız. Unutmayın, can varsa umut var.